Tabelalardaki bu sadeliği sürekli vurguluyorum. Bu neyle alakalı arkadaşlar? Ha? Bir de şu granitlere, müthiş bir şey. Akıl, beceri. Tabii ki o gemilere doldurup getirdikleri siyah insanlara yaptırdılar. O çok acı bir şey ama bu da burada 150 yıldır böyle duruyor yani. Tamam mı? 150 yıldır ve bu kaldırım boyları şu o günkü 150 yeni yapılan kaldırımların boyları da şey aynı yani hemen hemen işte biliyorsunuz yani. Ya. Begoviç diyor ya, karanlık yüzlerinde biliyoruz kölelere <clears throat> nasıl davrandıklarını ama biz yaptıkları işi konuşuyoruz. Yani 150 yıl gitmiyor yani. Bizde de vardı kölelik. En son ne zaman kalktı kölelik? Arkadaşlar, Osmanlı'da köle pazarları vardı Üsküdar'da. Yani Cumhuriyet'le beraber kalkıyor. Bu da yeni bir iş, böyle fotoğraf. Sabah bak 7, pazar sabah. Good morning.
Morning, morning.
Ne güzel böyle çekim yapmaya gidiyorlar bak.